Masumlar Apartmanı'nın 29. bölümü seyirciyi ekrana kilitledi. TRT'nin reyting rekortmeni dizisi Masumlar Apartmanı'nın son bölümüne Gülben'in tuvalette yaşama kararı ve Han'ın birini zincirlediği imasının bulunduğu sahneler damgasını vurdu. Masumlar Apartmanı 30. Bölüm fragmanı da yayınlandı. Dizi hakkında tüm merak edilenler videomuzda. Masumlar Apartmanı'nın son bölümünde yaşananlar, seyirciyi bir kez daha ekrana kilitledi. Han, İnci'nin isteği ile psikiyatra gitmeye devam etti. Onun itirafları devam ederken sırf Gülben'in daha fazla üzülmemesi için Esad'ı da işten kovar. Gülben ise öğlen dahi altına işemeye başlaması nedeniyle artık tuvalette yaşamaya karar verir. Onun bu tavrı herkesi şoke eder. Han, bir final sahnesinde eli kolu bağlı olarak gösterilen ancak kim olduğu bilinmeyen birisine yemek götürmesi ise seyirciyi şoke etti. Dizinin yeni bölümünde Han, psikoloğuna kendisi ve ailesi hakkında bilgiler vermeye devam edecek. Safiye annesinin baskılarıyla karşılaşmaya devam ederken Neriman ise bambaşka bir insana dönüşüyor. Öte yandan Han'ın zincirlediği kişi Esat mı yoksa Naci mi sorusu da fragmana damgasını vuruyor. Masum Hayatların Gerçek Hikayesi Masumlar Apartmanı her salı TRT 1'de. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.